Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız halkta olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, bugün e, İzmir'in en güzide ilçelerinden e, birisini işleyeceğiz. Hep İzmir'in ilçeleri güzide ama burası ayrı güzel, Çeşme. E, Çeşme Belediye Başkanı Sayın Faik Tütüncüoğlu'yla birlikte Çeşme'yi bir saat konuşacağız. Ee, Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları gerek telefon numaramızla gerekse elektronik posta adresiyle bizlere ulaştırabilirsiniz. Biz de sorularınızı e, Sayın Başkan'a soracağız ve sohbetimizi e, sizlerle paylaşmış olacağız. Sevgili Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Çeşme'den bütün Ege T V izleyicilerine sevgi ve selamlarımızı sunarız. Ve onları gene ilk fırsatta, başta da olsa Çeşme'ye bekleriz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, e, Ege Meclisi ekibi Çeşme'ye gitti. Çeşme'de Çeşmenlere sordu. Başkanınızdan memnun musunuz? Başkanınıza bir mesajınız var mı? Neler istiyorsunuz? Neler yapılmalı diye sordu. Ve e, o V T R'yi gelin birlikte izleyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Ee, belediyenin yaptığı çalışmalardan memnunuz. Ee, özellikle başkanımızın gençlere yönelik olan e, sosyal faaliyetlerinden, çalışmalarından, e, spor kulübüne yapmış olduğu destek ve kulübün başarılarından dolayı e, gençlere yaptığı çalışmalardan dolayı gayet memnunuz. E, gerek altyapısı olsun Çeşme'nin, gerek e, bozulmayan çevresi olsun. Bize kadar geldi bozulmayan çevre. İnanıyoruz ki bizden sonraya da gidecek.
Belediye başkanımızdan memnunuz şu anda. Yazın çok kalabalık ama şimdi yazlıkçılar gidince biz biz bize kaldık.
Yapılan yatırımlarından belediyenin memnunuz. Duyduğumuza göre e, termal tesis olayı var Ilıca'da. Eğer bu termal tesisi en kısa zamanda gerçekleştirirlerse Çeşme'nin turizm açısından, e, e, termal tesisleri açısından bir artı değeri olacaktır.
Altyapı çalışmalarını tamamladılar. Yeni imar uygulamaları bitti bildiğim kadarıyla. Ee, bir Çeşmeli vatandaş olarak yapılan ve verilen hizmetlerden gayet memnunuz.
Her türlü altyapısı, üst yapısı hepsinden memnunuz. Eksiklerimiz var ama onlar da olacak inşallah.
Belediyeden ne gibi istekleriniz var?
E, otoparkımız birinci konu, pazar yerimiz. E, bunların olması gerekli.
Memnunuz. Ee, Belediye başkanımız e, hem tecrübeli e, ve çok güzel şeyler. Bilhassa Reisdere'deki yollar, çiftlikteki yollar, parklar e, çok güzel. Eğer belediye başkanımızı kaybedersek onu mumla ararız.
Birçok güzel şeyler yapıldı. Mesela çarşımız yenilendi. Yani görüntü harika oldu. Sahil öyle. Marina açıldı. Yani Çeşme şu anda yani kasabalarımızın en şahanesi, en güzeli. Ve başkanımızdan çok memnunuz. Her şeyden memnunuz. Her şey on numara. Yani çalışmaları görüyoruz. Her şey mükemmel.
Sezonun kapanmasıyla birlikte birçok işletmenin kapalı olduğunu görüyoruz. Ee, Kışın esnaf olarak e, sorunlarınız nelerdir? Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Ee, şimdi bu konuda şöyle söyleyeyim. Biz esnaf olarak bunun bilincindeyiz. Yani e, kışın burada iş olma, daha az iş olduğunu, sadece yerli e, müşterilerimize bağlı olduğumuzu biliyoruz. Buna göre açıkız zaten. Bence herkesin açık olması lazım. Çünkü insanlar çarşının kapalı olduğunu bildiği zaman çarşıya inmek istemiyorlar. İzmir'e gidiyorlar veya başka beldelere gidiyorlar. Bence yani burada bir yaptırım bilmiyorum olur mu ama açık olursa daha iyi olur.
Valla aslında yani Çeşme yerlisi olarak bütün bütün esnaf açıyor yani e, en azından belirli saatler içerisinde. Ancak yani açtığınız zaman da yeteri kadar e, yerli veya yabancı turist yok. E, kış için e, de yapılabilecek bir şey bence bu termal otellerin geliştirilmesiyle turizm eminim daha da canlanacaktır.
Çeşme Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunuz efendim. Yollarımızdan olsun, altyapımızdan olsun, e, marinasından olsun, her türlü hizmetinden memnunuz şu an için yani. Hani sağlığına kadar başkanımız koşuyor yani.
Kendisinden memnunuz. Ilıca'da yapılacak olan bu termal tesisin bir an evvel yapılmasını istiyoruz.
Parklar, yollar, temizlik. Yani her şeyinde memnunuz. sekiz yıldır buradayım ben. Fakirin yanında. Yani çok memnunuz.
Çeşme Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunuz. Evet. İstediğimiz, gittiğimiz zaman her zaman bizi güler yüzle karşılıyor. İsteklerimize karşılıyor. Yol yapılırken fikirlerimizi alıyor. E, sık sık gelip bize yollar hakkında yani memnun musunuz diye bilgilerde bizim de fikrimizi alıyor yani. O yönden memnunuz.
Yolların ihya edilmesi bakımından, gerek imar planındaki e, Çeşme'deki doğayı muhafaza edişi bakımından e, güzel çalışmaları var. E, ve bundan sonraki projelerinde de daha iyi olacağına inanıyorum. Her zaman ona dua ediyorum tekrar belediye başkanı olması için. İnşallah Allah ona uzun ömürler verir de bu hizmetlerine bir beş sene daha devam eder.
Evet sevgili izleyiciler, e, Çeşmeliler bu şekilde söyledi. E, çekimi yapıp geldiğinde e- ekip, Ege Meclisi ekibi hiç mi şikayetçi yok dedim. Gerçekten ham görüntüleri ben de izlediğimde gerçekten şikayetçi yoktu. Başkan kıdemli belediye başkanı, deneyimli belediye başkanı, Çeşme'yi iyi bir bilen kişi ve Çeşme'nin sokaklarını ve her tarafını karış karış bilen birisi ama e, Emin Taşçı dedi ki biz bize kaldık.
Evet, Çeşmeliler e, birbirlerine kaldılar. O yazın altı yüz bin lira çıkan e, nüfuslar, nüfus şimdi normale döndü. E, biz bize kaldık diye bir ibare kullandı. Doğrusu da o. Ancak bugün başkana şunu soracağız. Daha önceki yaz sezonunda, sezonun açılışında programımıza konuk olarak gelmişti. Şimdi sezon kapandı. Kapandıktan sonra geldi. on iki aya çıkaracağım turizmi demişti. Ee, ve esnaf da bundan kısmen işte bu her zaman olsa, yerli turist, yabancı turist olsa diye söyledi. Bunları konuşacağız. Sayın Başkan'a, Faik Tütüncüoğlu'na sormak istediğiniz soruları gerek telefon numarasıyla gerekse elektronik posta adresiyle sorabilirsiniz. Evet sevgili başkan, neler söyleyeceksiniz? Şikayet yok. Memnuniyet çok, ancak ufak bir otopark, pazar yeri filan.
Tabii şikayet yok diye biz yerinde duracak değiliz. Daima ileriye gideceğiz. Gayet rahat, daha onları daha rahat ettirecek şeyler söyleyeceğiz. Şimdi biz çalışmalarımızda her türlü vatandaşımızın yapacağımız hizmetlerde gönül alıyor. Biliyorsunuz geçen hafta engelliler haftasıydı. Biz engelliler için Türkiye'de en iyi şeyleri yapan bir belediye olduğumuzu kabul ediyoruz.
Neler yaptınız?
Mesela Türkiye'de ilk defa engellilerin denize girmesi için engelliler plajı yaptık. Bütün her türlü masrafı belediyemize karşılamak şartıyla. İki, engellilerin rahat rahat parklara gidebilmeleri için engelliler parkı yaptık. Ve Çeşme'nin her yerinde engelliler zorluk çekmeden gidebilmesi için araçlarıyla veyahut da kendi aletleriyle rahat rahat gidebilmesi için her yerde onların rahat çıkabilecekleri, rahat gezebilecekleri imkanlar sağladık. Yeni aldığımız belediye otobüsleri var. Halk otobüsü diye ve talebelerimizi taşıdığımız, bunları asansörlü yaptık. Sıfıra kadar iner, oradan engelli arabasıyla içeriye girer ve tekrar istediği yere gidebilir. E bunlar birçok yerlerde bulamazsınız. Bütün yollarda veyahut da bizim belediyenin kamu kuruluşlarında, belediyenin bütün binalarında bunları yapıyoruz. Şimdi bu sene bunu bir meclis kararı da alıp bütün özel sektörde de bunları isteyeceğiz. Yani bir apartmana girerken, bir otele girerken eğer bunlarda noksan varsa alacağımız kararla bunlara oturma ruhsatında hepsini arayacağız. Yani apartmana girerken de bir engelli ikinci katta oturuyorsa mesela oraya nasıl çıkacağı <coughs> çok önemli bir faktör. Eğer ayakları tutmuyorsa veya başka bir konusu varsa demek ki oraya bir asansör konması lazım gelecek sıfırdan. Bu kararları alacağız. E bunları yaptığımız zaman da anlanır mı demek ki Türkiye'de ve dünyada en iyi şeyleri engellilere yapmaya çalışacağız efendim.
Evet.
Yani bütün yollarımızda her yere bunu yaptık ve yapmaya devam edeceğiz ama bir de özel sektörde bunları arayacağız.
Evet. Sevgili başkan, siz e, daha önceki programlarımızda birkaçtır program yapıyoruz. E, programın da özü kentin sakini değil sahibi olmak için e, Ege Meclisi var ve Ege T V ve e, bu yönde de çalışmalarımız sürüyor.
Evet.
Siz e, turizmi on iki aya çıkaracağım demiştiniz.
Tabii.
Bununla ilgili çalışmalarımız var demiştiniz.
Tabii.
Termal turizmiyle ilgili, e, işte marina yapımı ile ilgili, yat limanları yapılmasıyla ilgili çalışmalarınız olduğunu söylemiştiniz. Neler yaptınız? Ne, nasıl?
Şimdi şunu söyleyelim. Bir defa biz Ilıca bölgesinde beş ayaklı bir projemiz vardı. Bunun en son ayağı termal te, turizm termal tedavi merkezi.
Evet.
Ee, bunu ihale safhasına geldik. Bunu ihale ettiğimiz zaman Çeşme'de bin kişi tedaviye gelecek. Onun iki yüz elli yataklı bir otelimiz var. Çok hasta olan o otellerde kalacak. Diğerleri çevre otellerde kalıp aynı Balçova'daki tesislerin daha gelişmişini yapacağız. Bunu Allah'ın izniyle önümüzdeki sene mutlaka faaliyete geçireceğiz ki çünkü tam turizmin de termali tam kullanalım. Şu anda otellerimize su veriyoruz ama bu tedavide pek kullanılmıyor. Bunu bir defa yerleştireceğiz. Bunun için her türlü hazırlığımızı bitirdik. Bunun dışında geçen sefer de söylediğimiz gibi kurvaziyer turizme önem vereceğiz dedik.
Evet.
Ve onun bu sene anlaşmaları da yapıldı. Şöyle hem buradan daha Çeşme halkı pek bunu bilmiyor. Bunu söylememiz lazım geliyor. Mesela gün, ay ve gün belirterek söyleyelim. Mesela Seaborn'un Odyssey gemisi Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de ve Ekim'de gelecek. Bunun kapasitesi, yolcu kapasitesi dört yüz elli.
dört yüz elli kişi.
dört yüz elli iki. Ee, Seaborn'un gene Sprint var. Yani bu yat tipi. En büyük yatlardan Avrupa'da yapıyor. Bu da Mayıs ve Ekim aylarında gelecek. Bunun yolcu kapasitesi iki yüz sekiz. Ondan sonra bakıyoruz gene e, Hollanda'nın Rietman gemisi gelecek. E, Eylül ayının onunda. Bunun yolcu kapasitesi bin iki yüz altmış. Yani dikkat ederseniz mümkün olduğu kadar dağılıyor. Yine Hollanda'nın American Line Rotterdam gemisi gelecek. on dört on bir yani Kasım ayında ve üç Aralık'ta gelecek. Bunun yolcu kapasitesi bin dört yüz dört. Dikkat ediyorsanız kış ayına doğru yayılıyoruz.
Yükseliyor.
Bakın bunlar da yaptığımız.
Evet.
Ondan sonra Thomson firması gelecek. Bunun yolcu kapasitesi bin iki yüz elli dört yolcu getirecek. altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu aylarda gelecek. Yani günlerine kadar belli. Ondan sonra E S T Tur'la yine üç yıllık bir anlaşma yapıldı. Bu kırk sefer yapacak.
Yılda.
Evet, bir yılda. E bu e, muvaffak olduğumuz zaman bunun da yolcu kapasitesi her seferinde dokuz yüz.
Eğer biz Çeşmeliler otelcisiyle, esnafıyla iyi hareket edersek demek ki hemen hemen bütün sene içinde bu gemiler gelip devam edecek. Yani böyle olunca da bu E T S Tur biliyorsunuz İzmir Limanı'na yanaşıyordu. Şimdiden sonra Çeşme Limanı'ndan kalkacak ve Çeşme Limanı'na gelecek. Bu her hafta hemen hemen kırk sefer yapacağına göre düşünün.
Ayda üç kere filan, iki, iki buçuk kere filan.
Belki daha fazla, üç defadan fazla e, yapacak.
Evet, evet. Evet.
Demek ki bir, def- bir defa buradan hareket getiriyoruz.
Üç defadan fazla, evet.
İki, dediğimiz gibi termal tedavi merkezini kuruyoruz. Hareket getiriyoruz. Ama bizim de esnaftan istediğimiz bir şey var. Az evvel bir arkadaşım da söyledi. Herkes mekanını açık tutmalı kışında. Bazı esnafımız bunları çeşitli sebeplerle, bakım sebebiyle veya değişik sebeplerle fazla kar getiren zaman olmadığı için kapatıyor. Bunu kapatmaması lazım. İnşallah bu sene bunu da kendileri de kabul ederler. Bunu tabii esnaf odasının da baştan sona kadar desteklemesi lazım ki zaten kaymakamlığın destekleyecek vardır bunlar. Bu bir. Bunları saydıktan sonra bir. Bizim Çeşme'mizde geçen, evet, bundan ikinci, üçüncü senesi oluyor, bir marina yapıldı. Şimdi daha onun büyüğü bir marina planlandı. Her türlü hazırlıkları bitti. <coughs> ÇED raporları alındı. Hepsi hazırlandı. Ulaştırma Bakanımız bunu bu sene başlayacaktı ama iki bin on üçte mutlaka başlayacağını düşünüyoruz. Bu marina sekiz yüz limanın içine alıyor, yüz elli de dışarıda alıyor. Otopark şeklinde alıyorlar. Demek ki dokuz yüz dokuz yüz elli kişi alacak. Düşünün, her marinada yani gemide bir tane kişi çalışsa dokuz yüz kişi çalışacak orada.
İşte iş ortamı da ortaya çıkacak.
İş ortamı da alınacak ve şey. Bunun dışında <coughs> yine Sayın Ulaştırma Bakanımızdan bundan altı yedi sene evvel söylemiştik. Balıkçı barınaklarının, teknelerin, gezi teknelerin, bir de dalgıç teknelerinin Çeşme'de barınacakları yer yoktu.
Evet.
Yer var ama çok pahalı biliyorsunuz.